İzleyenlere yeni bir kutu açma videosuyla daha karşınızdayız. Bu sefer konuğumuz dokuz yüz doksan dokuz T L fiyata sahip Türkiye'nin en ince telefonlarından, e, yani beş nokta bir milimetre inceliğe sahip Casper Via V on. Şöyle jelatinli, cafcaflı güzel bir, e, kutusu var. Bakalım. Gel bakalım. Şöyle bir kutumuzu açalım. Balta olunca biraz fazla derine inmişiz ama yapacak bir şey yok. Casper'ın kutularında kutu içeriği, e, oldukça güzel oluyor. Beğeniyorum. Bakalım burada da nasıl bir içerik bizi bekliyor. Merak ediyorum. Evet. Azmettik ve baltayla şurayı açtık arkadaşlar. Şöyle değişik bir kutusu var. Kutu gerçekten derli toplu geldi gözüme. Ee, her şey yerli yerinde. Şöyle ben biraz ters açmışım. Şöyle duruyordu. Kulaklıklar burada. Şimdi gelelim kutuya. Telefon şurada kalıyor. Belgeler zaten burada. Siyah rengi burada arkadaşlar. Önde jelatin var. Bu jelatini çıkartabiliyorsunuz. Sadece beş nokta bir milimetre, e, ağırlığında, e, kalınlığında. Ağırlığı ise doksan sekiz nokta sekiz gram olarak dikkat çekiyor. E, ürün metal kasayla geliyor. Corning, Corning Gorilla Glass üç cam var. Arkada da Gorilla Glass var. E, Snapdragon dört yüz on işlemci, iki gigabayt RAM, on altı gigabayt dahili hafıza. Dahili hafızayı artıramıyorsunuz. E, iki bin miliamper batarya gibi özellikler var. Ama telefonu ilk elime aldığımda oldukça şık gördüğümü söyleyebilirim. Şık bir telefon. Kutu içerisinde böyle bir, e, kap çıkıyor. Yani bir ekstradan kap almanıza gerek yok. Cihazı şöyle kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir ince detay. Hani her kutudan bu tip şeyler çıkmayabiliyor. Ee, şimdi şöyle koyduk. Bir tane kılıfımız var. Arkası biraz tırtıklı yapıda. Kılıf da güzel. Kutu içerisinden ekran koruyucu jelatin çıkıyor. Bu jelatini silmek için de, ekranını silmek için de bir mikrofiber bez geliyor. Şık küçük bir, e, şarj adaptörü var. Şarj adaptörü de hani telefon gibi ince. Hani burada da böyle bir, e, güzel uyum yakalanmış. E, adaptöre bakacak olduğumuzda, e, beş voltta bir amper güç veriyor. Yani herhangi bir hızlı şarj, e, adaptörü değil. Ama, e, zaten bataryası iki bin miliamper olduğu için bir amperle beraber iki saat, bir buçuk saat, iki saat aralığında şarj olacaktır. iki saat civarı bir şarj süresi olacaktır.
Ben hemen dikkatimi buradaki bir e, kablo çekti. Data kablosu. Bilgisayarlardaki SATA kablosunu andırıyor. E, nispeten uzun sayılabilecek bir kablo ama ya bir metreyi sanki biraz geçiyor. Yani bir metreden biraz daha uzun gibi ya da e, formu biraz daha değişik. Böyle her yola gelen bir e, kablo. Hoşuma gitti diyebilirim. Sen beğendin mi Ferhat kabloyu?
Beğendim kabloyu. Güzel kablo.
Adaptörü beğendim Ferhat.
bir amper düşük ama cihaza göre yeterli işte.
İyi. Gelelim kulaklığa. Kulaklık e, insanların diğer kulakları için e, güzel ayarlanmış. Farklı farklı şapkaları var. Mesela benim gibi öyle kulağınız çok genişse arkadaşlar, buradan gidip en büyüğünü seçip kulağınıza takabiliyorsunuz. Böyle laçka laçka şey yapmasın diye. E, bunu daha önceki zaten modellerde gördük. Güzel bir kulaklık, kulak içi kulaklık. E, yeterli bir performans veriyor. Yani ortalama bir müzik dinleyicisiyseniz e, şu telefona taktığım bu kulaklığı değiştirmenize gerek yok. Yeterli bir deneyim sunacaktır arkadaşlar. Casper Via V onun kutu içeriği bunlar. Detaylı bir şekilde incelemesini de yaptık. İncelemesi de gelecek arkadaşlar. Ee, önümüzdeki günlerde bizi takip etmeye devam edin.